Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, e, bugünkü yayınımızda da gayet yardırdık gittik. yedi saatten daha uzun bir yayın yaptık. E, yarınki yayınımız artık okullar açıldı biliyorsunuz. Bu, e, bu saati yayındakilerle, yani sizlerle birlikte ortak olarak kararlaştırdık. E, duyuru videosunu unuttum açıkçası, biraz geç çekiyorum. Saat on bir buçuk olmak üzere, yaklaşık olarak on bir buçuk diyebiliriz. Ee, yarınki yayınımız saat beş buçukta. Siz okuldan geldiğinizde ya da işten gelenler de olacaktır tabi. Yazan, pardon, yazanlar falan oldu işte. Ee, beş buçuk ortak bir saat gibi. altıda yedide gelenler için de, e, uygun olacak. dörtte beşte üçte gelenler için de uygun, uygun olacak. Çünkü yayın dokuza, e, belki ona kadar devam edecek. Belki daha da çok, bilmiyorum. Ne kadar devam edeceğini biliyorsunuz ki doğaçlama devam ediyoruz. Belli bir bitiriş saatimiz olmuyor. Ama beş buçuk başlangıç saatimizdir. Beni o, e, bu kadar sağlam bir şekilde desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü iki bin yedi yüz kişiye falan geldik hatta bugün. Neredeyse üç bine geliyorduk ve yayın boyunca hiçbir şekilde bin kişiden aşağı düşmedik. Hepinize çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz bu konuda. Çok teşekkürler, e, yeniden. Şurayı da değiştireceğim. Şu offline ekranını bir yeni bir şey yapacağım. Bu çok eski de kaldı. Neyse, dediğim gibi yarın beş buçukta yine her zamanki gibi Twitch T V slash Oyunbros T V'de bekliyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Orada görüşmek üzere. Bekliyorum.